Tatlı prensim için hangisini giysem? Hayır, bu güzel değil. Peki bir de buna bakalım. Tatlı prensim için ne giysem acaba? Hangisini beğenecek acaba? Hangisinde daha güzel olacağım? Tatlı prensim için ne giysem acaba?
Bu kızın gözünü aşk köreltmiş ve hemen evlenmek istiyor. Onun varlığından haberdar bile olmayan biriyle.
Kim?
Babaanneciğim, ben platonik değilim. İlgisini bekleyemem. Ben Çandi'yim ve benim prensim evini bırakıp hemen yanıma taşındı. Evlenmemiz için kalan mesafe şu kadar az artık.
Bir saniye, bir saniye. Bizim yanımıza kim taşındı?
Bilmiyor musun?
Hayır.
Muhtar Vrendra Pratap Singh. <laughs> Benim prensim artık aramızda sadece bir duvarı yıkması kaldı.
Ne?
Ve yakında ben oraya taşınacağım. Ve bütün ailemle sadece bir sokak mesafede olacağız.
Ya hayır hayır, bir saniye. Yani söylemeye çalıştığın şey Bay Virendra yanımızdaki eve mi taşındı? Bunu mu diyorsun sen?
Hı hı.
Ne güzel habermiş bu. Gidip hayırlı olsun diyelim hadi.
Yanına mı? Nasıl yani? Onu ara kayınbiraderim de, anladın mı?
Biliyor musun abla, sen delirmişsin. Ben gidip selam vereceğim.
Ah prensim.
Ona niye yalan söyledin? Purvi'ye niye yalan söyledin? Ona neden eski eşimin ona benzediği yalanını söyledin? Ne diye böyle bir hikaye uydurdun? Niye böyle yaptın? Cevap versene. Ha? Cevap versene.
Baba sen demiştin ki doktor geçmişin anlatılmaması gerektiğini söylemişti.
Ben ne demişim?
Ben o yüzden söyledim. Hem zaten baba Purvi seni unutmuş. Seni gerçekten hiç hatırlamıyor. Ve sen de onu unutmalısın. Geri taşınmamız gerek. Onu bir an önce unutman gerek baba. Sana söylüyorum, o seni unuttu. Lütfen sen de onu unut ve hayatına devam et. Başka şansın yok. Lütfen baba, yalvarıyorum.
Ben Purvi'yi asla unutmayacağım. Bunu çok iyi anlaman gerekiyor. O beni unutmuş bile olsa, hiçbir şey hatırlamasa bile ben ona her şeyi hatırlatmak için sürekli çabalayacağım. Duydun mu? Ta ki son nefesime dek. O benimdi. Ve tekrar benim olması için elimden geleni yapacağım. Bu yüzden buradayım. Karşısındaki evdeyim. Beni her gün görecek. Doktor bana dedi ki her gün geçmişini görürse hatırlayabilirmiş. Eğer bizi görmeye devam ederse her şeyi hatırlayabilir. Bunun için çabalıyorum.
Vaktini boşa harcıyorsun baba. Köyünü boş veremezsin. Bütün sorumluluklarını bir umuda bağlayamazsın. Bu doğru değil.
Lütfen unut artık. O artık tanıdığın Purvi değil. Artık onun Dani olduğunu kabul etmen gerek baba. Ve kim bilir belki de umutlarının hepsi suya düşecek. Bunu bilemezsin.
Bir, diline hakim ol.
Özür dilerim baba, benim bağırmamam gerekirdi. Ama lütfen anlamaya çalış. Purvi seni unuttu bile. Dakş'ı sevdiği için evleniyorlar. Eğer aralarına girersen onun mutluluğunu çalarsın. Lütfen beni anla baba. Bu inatçılığın sadece Purvi'ye zarar vermekten başka bir şey yapmaz. O yüzden lütfen beni iyi dinle. Purvi'yi unut artık ve eve dön.
Böyle olmayacak bir. Asla böyle olmayacak. Purvi'nin hiç kimseyle evlenmesine izin vermeyeceğim. Purvi benim karım. Onunla sadece ama sadece ben evlenirim. Ve hafızasını kastediyorsan onun bizi hatırlayacağına sonsuz derecede umudum var. Bunu bir gün başaracağım. Ve o zaman gelip bunu sana göstereceğim.
Efendim Roşan. Hayır olamaz. Nasıl unutabilirim? Hayır, hayır, hayır. Bu toplantıyı iptal etme. Bir saniye düşüneyim. Onların beklemesi gerekiyor. Beklet onları.
Her şey yolunda mı?
Dani, hayır aslında değil. Önemli bir toplantım vardı. Kaçıramam bunu. Çok üzgünüm. Seni bugün okula bırakamayacağım. Çok üzgünüm.
Hiç sorun değil.
Bir saniye. Şuraya bak. Virendra'nın çocukları senin çalıştığın okulun üniformasını mı giyiyor? Görüyor musun?
Evet.
Yani aynı okuldasınız. Seni okula bırakabilir. Neden onlarla gitmiyorsun ki? Ben seni merak etmem böylece. Sağ salim okula ulaşırsın.
Hayır, sorun değil Dakş. Ben taksiyle giderim.
Dani, sakin ol. Virendra!
Dakş.
Merhaba Dakş. Nasılsın?
Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Seni gördüğüme sevindim. Ama söylemeliyim, iş ortaklığı dışında artık komşuyuz da.
Ha evet, ben dedim ki çocuklarla otelde kalmam doğru değil. Ben de yeni ev alıp taşınalım dedim ve çok güzel bir yer buldum. Hem de seninle komşu oldum. Daha ne olsun ha?
Doğru diyorsunuz. Artık komşu olduğumuza göre külümüze muhtaç sayılırız.
Ha evet, tabii ki.
O zaman neden bugün başlamıyoruz? Yani birbirimize yardım etmeye. Sizden küçük bir ricam olacaktı.
Evet, buyur.
Çocuklarınızı okula götürüyorsunuz değil mi?
Evet.
Aslında ben de Dani'yi götürecektim ama önemli bir toplantımı hatırladım. Eğer sorun olmazsa Dani'yi de götürür müsünüz okula?
<laughs> Evet. Sormana bile gerek yoktu. Dani lütfen gel. Seni okula bırakayım.
Teşekkür ederim.
Hiç sorun değil.
Akşam görüşürüz.
Tabii ki.
Tamam.
Hı hı.
Gel Dani. Virendra ile konuştum. Seni okula o bırakacak. Ve merak etme. Ona güveniyorum. Hı? Görüşürüz.
Görüşürüz.
Buyur.
Görüşürüz baba.
Görüşürüz baba.
Aptal kız, beni kalbinde hissedebildiğini biliyorum. İçeri girmeden önce bir kere bile dönüp bakarsan o zaman anlarım ki bir gün tekrar bana Vrendram diyebileceksin. Lütfen dön aptal kız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.